Herkese merhaba arkadaşlar. Şok marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. yedi litrelik kek fanusu on dokuz doksan. altı yüz mililitre kapasiteli altılı saklama kabının toplam fiyatı yirmi dokuz doksan. dört farklı renk ve desende alışveriş çantaları tanesi dört doksan. elli çarpı yetmiş santim ölçülerinde poster pano otuz dört doksan. iki kapaklı aynalı banyo dolabının fiyatı yüz doksan beş lira. Beşli banyo takımı doksan dokuz T L. Katlanır bambu sepetin fiyatı kırk dokuz doksan. yetmiş çarpı yüz yirmi santim ölçülerinde banyo perdesi otuz dokuz doksan. Kaydırmaz kesim panosunun fiyatı yirmi dört doksan. üç katlı dikiş kutusu otuz dört doksan. altı kişilik çay setinin fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Pazar arabası yetmiş dört doksan. üç katlı ahşap sebzelik yüz yetmiş beş lira. yedi litrelik süzgeçli kare yıkama kabı otuz iki doksan. üç katlı metal sebzelik yüz otuz dokuz doksan. beş yüz mililitrelik kahve sunum kupası cam pipetli fiyatı kırk dört lira. Emaya üçlü saklama kabı doksan beş lira. altı kişilik yaldızlı fincan seti yüz yirmi dokuz doksan. Arnica blender seti bir nokta bir kapasiteli yedi yüz mililitrelik ölçme kabı var, dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Tepsili bambu kesme tahtası altmış dokuz doksan. Kapaklı dikdörtgen borcamın fiyatı elli dört doksan. bin dört yüz cc'lik cam sürahi yetmiş altı doksan. Rattan ekmek sepetinin tanesi yirmi dört doksan. Kesme tahtalı ekmek kutusunun fiyatı kırk dört doksan. Bardak kupa standı otuz altı doksan. sekiz yüz miliamperlik pil kapasiteli banyo radyosunun fiyatı yüz doksan dokuz lira. Pamuklu mutfak önlük çeşitleri tanesi yirmi dört doksan. Yüksekliği ayarlanabilir sehpanın fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz köşe duvar rafı yüz on dört buçuk lira. Çelik sahan seti on altı, on sekiz, yirmi santim ölçülerinde cam kapaklı toplam altı parça olan bu setin toplam fiyatı dört yüz kırk dokuz doksan.
beş yıl garantili evye bataryasının fiyatı yüz elli lira. on iki parça desenli çay seti yetmiş iki doksan. beş litrelik otomatik düdüklü tencere dört yüz kırk dokuz lira. sıfır nokta yedi litre hazneli çift bıçaklı doğrayıcının fiyatı üç yüz yetmiş lira. otuz altı santim ölçüsünde çelik fırın tepsi otuz yedi doksan. on iki parça kupa kahve takımı yüz seksen lira. Lisanslı manyetik tablet tanesi elli dokuz lira. Şekilli mantar panonun tanesi yirmi iki elli. Çelik servis ürünleri, ızgara maşa, kevgir, kürek, kaşık ve kepçe her biri paslanmaz ürünler, tanesi kırk dokuz lira. on santimlik sufle kabı on üç buçuk lira. Çift kişilik yatak örtüsü setinin fiyatı üç yüz yetmiş beş lira. Kuplu fırın tepsisi yüz doksan dokuz T L. Tek fiyat silikon ürünlerin tanesi kırk dokuz lira. Siyah metal bulaşıklık yüz kırk dokuz lira. üç yüz kırk C C'lik dörtlü amorf meşrubat bardaklarının fiyatı seksen dokuz lira. bin iki yüz C C hacminde kapaklı karaf kırk yedi elli. dört buçuk litrelik çok amaçlı kutunun fiyatı on dört doksan beş. Ekmek kızartma makinesi beş yüz otuz dokuz lira. Kütahya porselenden altı kişilik yemek takımı üç yüz elli lira. Tek kişilik yatak alezi yüz kırk dört doksan. Kaktüs desenli kurulama bezi on dört doksan beş. sıfır nokta beş litrelik limonluğun tanesi on üç doksan beş. Dekoratif geyik mumluk on iki doksan beş. beş buçuk litrelik kürekli saklama kovası yirmi dört elli. yedi parça kaşıklı baharat seti yirmi dokuz doksan beş. beş parça servis setinin toplam fiyatı yetmiş beş lira. Metal ayaklı sandalyeler dört farklı renk seçeneği var. Tanesi iki yüz yetmiş T L. Seramik kek kalıbının fiyatı yüz yirmi beş lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz dokuz yüz watt gücünde toz torbasız Philips süpürgenin fiyatı bin iki yüz doksan dokuz lira. Masaüstü makyaj aynalarının tanesi on lira. Plastik deterjanlık dokuz doksan. Bayan el çantasının fiyatı yüz doksan dokuz doksan. Granit efektli karnıyarık tenceresi iki yüz otuz lira. otuz santim ölçüsünde pasta kek standı elli dokuz doksan. İki farklı ölçüde baskılı dörtlü hurç toplam fiyatı kırk dört doksan. Yuvarlak akasya çerezlik toplam dört adet fiyatı otuz dokuz doksan.
Ahşap ayaklı pufun fiyatı yüz seksen dokuz lira. Plastik katlanır buharda pişirme sepeti kırk dört doksan beş. iki kişilik el yapımı fincan seti toplam dört parça, fiyatı yüz yirmi dokuz doksan. iki yüz elli mililitrelik un eleği dokuz buçuk lira. Ahşap desenli kaşıklık otuz dokuz doksan. Erkek el çantasının fiyatı yüz yirmi dokuz doksan. üç farklı renk seçeneği olan dijital mutfak terazisi maksimum beş kilogram kapasiteli, bir gram da hassasiyeti var, fiyatı doksan dokuz doksan. Multi dik kaşıklığın fiyatı yirmi yedi doksan. beş katlı metal sebzelik iki yüz kırk dokuz buçuk lira. Dörtlü metal saklama kabının fiyatı yüz on dokuz doksan beş. Varyant T V ünitesi ve orta sehpa sekiz yüz kırk dokuz lira. Scotch Brite temizlik mop seti yüz kırk dokuz doksan. Papilla inci kek kalıbı yetmiş dört doksan beş. on dört figürlü Langırt futbol oyunu altmış dokuz doksan. Oydaş oyuncak mutfak seti açılabilir dolap kapakları var. Fiyatı yirmi beş lira yetmiş beş kuruş. Avox tost makinesi iki yıl garantili. Fiyatı üç yüz seksen dokuz lira. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Farklı renk ve desen seçenekleri de olan bayan sırt çantalarının tanesi iki yüz lira. Şok marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.